Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Bakalım bu hafta siz sevgili aslanları neler bekliyor? Çok ilginç bir hafta. Her şeyle ilginç. Birazcık karışık gibi gözüküyor. Çünkü gezegenler büyük bir hararetle şekil değiştiriyor. Öncelikle biliyorsunuz yeni ay doğuyor. Yeni ayımıza baktığımız zaman salı günü saat Türkiye saatiyle sıfır dört kırk altı sıfır üç elli altı o civarda doğuyor ve Başak Burcu'nda. Evet sevgili aslanlarımızın ne oluyor? Para, finans evlerinde. Evet aslanlar, yükselen aslanlar çok fazla hareketleniyorsunuz. İnanılmaz bir hareket yoğunluğu içindesiniz. Para ile ilgili böyle büyük bir yeni e, imkanlar doğuyor. Hani vardır ya, şunu alayım, şunu yapmalıyım, parayla ilgili şu konu gelsin, bunlar. Bunlar sizin önünüzde tek tek fırsatlar halinde çıkacak. E, bu arada baktığımız zaman kariyer evinizde Uranüs Retrosu başlıyor. Uranüs Retrosu ayın ikisinde. Evet, yeni ay ile birlikte çok güzel bir senkron olacak. Eski fırsatlar, kaçırdığınız fırsatlar. Uranüs çünkü retroya başladığında her retro birazcık eskiyle yeniyi karşı karşıya getirir. Evet, yeni ay ile birlikte eski fırsatların parasal ve kariyer evinizde oluşması çok ilginç. Ama yüz yirmi derecelik destekleyici bir açıyla. Yani bir şeyi çok istiyorsanız olacak ya da bir şey terfiniz varsa gelecek. Para artışı istiyorsanız olacak. Bütün bunlar sizi biraz yorucu olsa da olacak. Ama bu çok da kolay olmayacak. Neden? Tam karşıt evinizde Plüton Kova'dan Oğlak Burcu'na geri gidiyor çalışma evinizde. İşte bu en güzel anlar yeni bir düzen kurulduğu an. Evet, kariyer eviniz Oğlak'taki Plüton ve yeni ay para muhteşem bir şey oluyor. Her haliyle çok güzel bir sevgili aslanlar, belki de haftanın en şanslı burçlarından biri olacaksınız. Tabii ki Neptün Satürn hala retroda. E, sizi birazcık iş konusunda, yatırımlar konusunda yoruyor. Ama eski yatırımlarınızın birden değerlendirdiğini, değerlendiğini göreceksiniz. Bu da güzel bir şey değil mi? Ve bu arada Venüs Terazi burcunda. O minik minik böyle bir fırsatlar, o minik flörtler, karşılıklı beğenmeler, güzel sözcükler, telefonlarımızda, ellerimizde, karşımızdaki insanlara yazacağımız güzel sözler, internet üzerinde yaptığımız flörtleşmeler, telefon görüşmeleri, yolculuklar, bütün bunlar sevgili aslanlar için güzel bir zemin oluşturuyor.
İş konusu da çok iyi. E, yapacak bir şey yok tabii ki. Ne, epeydir alamadığınız paralarda o sekizinci evde yatırımlarınızda birazcık değer kazanarak karşınıza çıkacak. Çok abartmasın, abartmayın ama yine de dikkatli olun diyoruz. Evet sevgili aslanlar, değişik bir hafta, güzel bir hafta, sosyalleşeceğiniz bir hafta, paranızı kazanacağınız bir hafta, ilişkilerinizi düzenleyeceğiniz bir hafta. Bundan iyisi can sağlığı diyoruz ve sevgili aslanlarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.